Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğidimden kara haber verirler. Demirden döşeyip taştan zemirden. Yiğidim aslanı burada yatıyor.
Onları belki bir daha göremezsin. Belki bir daha yıldızların ışığında kollarını ufuklar gibi açıp gezemezsin. Delikanlım, senin kafanın içi yıldızlı karanlıklar kadar güzel, korkunç, kudretli ve iyidir. Yıldızlar ve senin kafan kainatın en mükemmel şeyidir. Delikanlım, sen ki ya bir köşe başında kan sızarak başından gebereceksin ya da bir dar ağacında can vereceksin. İyi bak yıldızlara. Onları göremezsin belki bir daha.
En önce o göğüsledi ipi.
En güzel
Acıyorsam sana anam avradım olsun ama aşk olsun sana çocuk, aşk olsun.
o fırladı verden, en sekmez mermisiyle. İlk o fırladı verden, en sekmez mermisiyle. En hızlısıydı hepimizin, en hızlısıydı hepimizin. İlk o göğüsledi ipi. Aşk olsun. Nerede kendini bilmez çocuklar, bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda, yankısı bize kaldı.
Boyun eğmeyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz, unutmayacağız. Yaşasın tam bağımsız Türkiye!
Nerede kendini bilmez çocuklar, bir sabah
Bizim geleneğimizde devrimcilik vardır. Bizim geleneğimizde anti-emperyalizm vardır. Bizim geleneğimizde demokrasi, özgürlük, kardeşlik ve ortak yaşam vardır. Bu geleneğimizi geleceğimize taşıyacağız. Buna sözümüz olsun diyorum. Saygıyla önünde eğiliyorum.
deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandım.